Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Bir sağlık videosuyla daha karşınızdayım. Bir önceki videomuzda geçmeyen migren ağrıları ve başından geçen daha birçok hastalıklarla ilgili biberiye mucizesini Profesör Doktor Turhan Uslu'nun kaleminden anlatmaya çalışmıştım. Bugünkü videomuzda da Profesör Doktor Ahmet Maranki ve Profesör Doktor İbrahim Sarıcaoğlu'nun görüşleriyle birlikte kür ve çayının yapılışını, yeşil olarak biberiye çayının yapılışı, kurutulmuş olarak biberiye çayının yapılışını aktarmaya çalışacağım. Özellikle bitki türlerinin bazıları kaynatmaya gelmez, bazıları da kaynatılarak özü çıkarılır. Bu nedenle çayının yapılışı her bitki için kendine has ve özeldir. Çayının yapılışına geçmeden önce kısaca bir özetleyecek olursak biberiye çayının faydalarını şöylece sıralayabiliriz. Cildi güzelleştirir. Bayanlarda adet sancısına iyi gelir. Demlenmiş ve soğutulmuş biberiye çayını saç derinize sürebilirsiniz. Çünkü antibakteriyel özelliği biberiyenin en önemli özelliklerinden birisidir. Böylece saç derisinde kuruluk, saç dökülmesi, kepeklenme ve benzeri sorunları ortadan kaldırır. Güçlü ve sağlıklı bir hal alır. Karaciğer fonksiyonlarını iyileştirir. İdrar söktürücü özelliği sayesinde vücudu temizler ve zayıflatır. Metabolizmayı hızlandıran ve yağ yakıcı etkiye sahip özellikleri sayesinde kilo aldırmaz. Dengeli ve sağlıklı beslenmenin yanında düzenli egzersiz kilo verme hızını artırarak kısa sürede zayıflatır. Sağlıklı ve kalıcı kilo vermeyi sağlar. Hafızayı güçlendirir. Alzheimer, kronik ağrı gibi yaşlanma ile ortaya çıkan nörolojik rahatsızlıkları önler. Sindirim sorunlarını giderir. Bağırsak iltihaplarını önler. Özellikle göğüs kanseri başta olmak üzere tüm kanser çeşitlerini önler. İltihaplı romatizma, artrit, baş ağrısı, kas ağrısı, eklem hastalıkları, hemoroid ve alerjilere karşı aşırı duyarlılıktan muzdarip hastaları rahatlatır. Aspirine benzer salisilik asit içerir. Kronik ağrıları giderir. Bilhassa migrenden kaynaklanan baş ağrılarının giderilmesi için bu çayı hem içmek hem de buharını koklamak ağrıyı giderir ve rahatlatır.
Kan dolaşımını artırır, anemiye iyi gelir, stresi azaltır, sinirleri yatıştırır, sakinleştirir, rahatlatır, depresyon belirtilerini azaltır, yüksek tansiyona iyi gelir. Evet sevgili dostlar, kısaca da olsa biberiye çayının faydalarını özetlemeye çalıştım. Gelelim çayının yapılış tarifine. Birinci tarifimiz kurutulmuş biberiye yapraklarıyla çay yapımı. Malzemeler: 1 bardak su ve 1 çorba kaşığı kurutulmuş biberiye. Suyumuz kaynamaya başladığı anda 1 çorba kaşığı kurutulmuş biberiye kaynayan suya dökülür. Ocağın ateşi tamamen kısık ateşe çevrilir ve kısık ateşte bir 10 dakika daha demlemesi beklenir. 10 dakika sonra süzülerek bardağımıza alınır. Artık içime hazırdır. Gelelim ikinci tarifimize. Taze biberiye yapraklarıyla biberiye çayı yapılışı. Bir bardak suyu kaynatıp bir kenara alın ve içine taze, bol yapraklı biberiye dalını atıp 15 dakika kadar demlendirin. 15 dakika sonra taze biberiye yapraklarıyla yaptığımız çayımız hazırdır. Birinci tarifimizden tek farkı, yani kurutulmuş biberiye yapraklarıyla yapılandan tek farkı, kurutulmuş biberiyenin 10 dakika daha kısık ateşte kaynatılması, yeşilin ise kaynatılmadan 15 dakika demlemeye bırakılması. Aradaki fark bu kadar. Gerek Profesör Saraçoğlu, gerekse Ahmet Maranki, her ikisinin ortak görüşleri, hazırladığınız karışım süzüldükten sonra yemeklerden 1 saat sonra tüketilmesi. Yine aynı şekilde sabah, öğlen ve akşam öğünlerinden sonra karışımı aynı şekilde hazırlayarak taze olarak içilmesi tavsiye ediliyor. Yine İbrahim Saraçoğlu etkili bir sonuç alınabilmesi için her gün hazırlayacağınız taze kürü 3 hafta boyunca tüketin ve 3 gün ara verin. 3 günlük aradan sonra 3 hafta yine aynı işlemi tekrarlayın. Toplam 6 hafta tüketilmesi önerilir şeklinde ifadeleri var. Evet sevgili dostlar, bitki çaylarından fayda sağlamamız için bir iki sefer kullanmamız yeterli olmuyor demek ki. Eğer biberiye çayının tadını sevmemiş iseniz limon suyu, lavanta, kekik veya soğuduktan sonra en az ılıması gerekiyor ki ılıdıktan sonra bal gibi farklı tatlandırıcı malzemeler ilave edilebilir. Çayımızı tüketirken herhangi bir alerjik sorunla karşı karşıya gelirseniz mutlaka doktorunuza danışmanız gerekebilir.
Migren ağrıları gibi ağrı kesici özelliğinden yararlanmak isteyenler özellikle aç karnına alırlarsa daha iyi fayda sağlarlar. Evet sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Sağlıklı Ürünler, Sağlıklı Nesiller kanalımızın ilginizi çekebilecek diğer videolarını da izleyebilirsiniz. Videolarımız sonucu alınmış, kısa, öz, ana hatlarına vurgu yapılmış, sağlıklı doğal ürünlere öncelik verilmiştir. Beğen, abone ol ki bu tür videolar uzun ömürlü, geleceğimizin teminatı yardım bekleyen fakir öğrencilere sizlerin de katkısı olsun. Ülkemizin güzel insanları yararlansın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun diyerek Mohaç Meydan Muharebesi'nde Macar Krallığı'nın 2 saatte sonunu getiren o koca Serdar Sultan Süleyman'ın sözleriyle bitirmek istiyorum. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi.